Şefim, evet, bir kez daha hatırlayalım bakalım neler neler var bugün, neler hazırlıyoruz izleyicilerimize.
Evet. Bugün mutfağımızda buharda sebzeli tavuk yapacağız ve güzel bademli bir iç pilavımız olacak.
Çok güzel. Peki pratik böyle hazırlanıyor mu? Kolay mı hazırlaması?
Tabii kolay çünkü yanında zaten işimi kolaylaştıran bir yardımcım da var. Öncelikle tavuklarımız, sebzelerden havuç ve patates kullanıyoruz. Arpacık soğanımız ve baharatlarımız var. Bu şekilde.
Bir şey söyleyeceğim. Basınçlı pişirme de yapabiliyor mu? Çünkü içi de bayağı bu arada geniş.
Tabii hepsini yapıyor. Et ve tavuk yemeklerini kısa sürede hassas bir şekilde, harika bir şekilde pişiriyor bizim için.
Süper.
Üzerinde de yemek seçenekleri var. Burada seçtiğimiz yemeği bana malzemelerin miktarına göre de söylüyor aslında.
Aa, koyalım bari. Çok iyi. Ne kadar güzel. Pratik.
O yüzden de hem pişirme süresini hem malzemeleri ayarlıyoruz. Şimdi hepsini çiğden koyacağız.
Of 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 of, harika vallahi.
O kadar pratik olacak ki.
Şimdiden ellerine sağlık.
Şöyle tandır modu da var aynı zamanda.
Vay.
Hepsini sıfırdan yapacağız.
Peki malzemeleri de ekliyoruz.
Şöyle gelişigüzel patatesimiz,
Çok güzel görünüyor.
havuç,
Ve bütün her şeyi içine katıyoruz aynı anda.
her şeyi, her şeyi. Tüm baharatlarımız, kekik.
Ay, bayağı çok pratik gerçekten.
Aynı zamanda güvenlik sensörü olduğu için içerisindeki buharı da güvenli bir şekilde tahliye edebiliyoruz Çağla Hanım.
Bu da önemli.
Bu noktada da çok önemli.
Hop.
Ve aslında yeni nesil bir akıllı düdüklü tencere diyebiliriz.
Gerçekten. Tam böyle çalışan kadınlara zamandan tasarruf etmek isteyenler için de harika.
Hemen kesinlikle.
Bir de şimdi çok güzel bir iç pilav hazırlayacağız.
Evet.
Yani o malzemeleriyle, o işte kuru üzümüyle ve baharatlarıyla hepimizin sofralarımızın bence vazgeçilmezi. Dilek şefimin de eli çok lezzetlidir.
Teşekkür ederim.
İstersen sen de yavaş yavaş pilavımıza da başlarsın.
Tamam, hemen
Onun süreci de gayet uzun sürecek gibi duruyor. Programın sonuna yetiştirirsin diye düşünüyorum.
yetiştir.
Bu kolay da.
Tabii ki. Afiyetle yiyeceğiz burada. Şimdi kapattık. Güzelce burada seçeneğimiz de zaten ayarlı. Hemen başlattık.
Başlatıyoruz.
Burada pişirme süresi ayarlı bir şekilde pişerken güzelce buharda ben de burada pilavım için ön hazırlıklarımı yapıyor olacağım.
Tamam. Heyecanla bekliyoruz.
Tamam.
Şimdiden ellerine sağlık diyorum.
<laughs> Görüşürüz.